Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. O edit yaptım arkadaşım. Hemen merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba Efe. Evet. Bugün kameram yok maalesef. Neden? Çünkü kameram, evet. Ne o? Bilmiyorum. İşte kapatmak istedim bugün. Çünkü fazla şey harcıyor. Merhaba dedi gördüğünüz gibi. Evet. Yeni kişimiz Efe. Şimdi arkadaşlar onunla birlikte mini game oynayacağız. Mini game videosu bu. Hadi bakalım başlayalım. Gel mini game. Tamam, başlıyoruz. Şimdi hemen mini game'i açayım ben. Dostluk savaşı. Hemen burada kulüp mini game var. Onu açalım. Gel bakalım. Çağıralım. Şuraları da kapat. Aha da geldi. Şimdi olur demiş. Kimden başlıyoruz diyelim. Başlıyoruz. İlk ben olsun. Piper'dan kaç olsun? Piper'dan kaç. Bak, Piper'dan kaç iyidir. Tamam. Ay, bir tanesini unutmuşum, tamam. Haydi bakalım başlayalım. Birinci turumuz başlıyor. Evet, Piper'ımızı alalım. Haydi bakalım. Hazırımızı verdik. Aa, ya Allah bismillah diyoruz, başlıyoruz. Haydi bakalım. Hadi ya. Başladığımızda kaydımızı açıyoruz. Evet, başladık ama arkadaşım da Piper almış. <laughs> Kim Piper lan? Kim Piper, kim? Söyler misin? Gel gel, neyse. Gel hadi. Hadi. Şimdi. Sen nerede olabilirsin? Hayır. Gel lan buraya. Abi. O adam. <laughs> Abi dalga geçmeyin ya. Spam atıyorum şu anda arkadaşlar. Bu hile inşallah değildir. Ya neredesin kardeşim? Şöyle vurmaya başlayayım ben. Nerede ki? Allah Allah, acaba nerede? <laughs> Bu arada bugün hastayım, o yüzden sesim kısık geliyor. Böyle heyecanlıyım.
Oğlum bu arkada mı ya? Arkaya falan mı kaçtı? Bu nerede ya? Lan bak kaçıyor. Nerede? Oğlum yeter ya, ulti açıyorum. Gel lan buraya. Bir tane sıkacağım ona. Nerede? Bence şurada. Ya oğlum bu nereye gidiyor ya? Şurada. Ya oğlum bu nerede? Şurada. Bence arkada. Kardeş, arkada mısın? Neredesin ya? <laughs> Oğlum alan daralmaya başladı. Hala yok, bu nerede? Gram sıkamadım. Abi arkadaymış ya. Arkaya gitmek yasak. <laughs> Ben buradan çıktım şimdi senin ananı yiyeceğim. Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Ya hayır. Hayır hayır hayır. Neyse diğer maçımız başlasın. Evet maçımız başladı. Az önce arkadaşımız anlayamamış. Bom. Hadi git lan. Yes Michael Jordan. Hey George versin. O sırada tek atıyormuş. Oynayamadan ölüyormuşuz. Emi emi. <laughs> Dalga geçiyorum biraz. Ben buranın arkasında dururum ki. Göremiyor. Göremiyor. Göremiyor arkadaşlar. Göremiyor. Çok çok güzel. Ben aslında arkadayım. Kaç kaç. Abi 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 çok kritik. Kritik. Abi çok kritik vuruyor ya. Abi yanımdan geçti. Hayır abi, abi kritik vuruyor. Benden daha iyi vuruyor. Kritik vuruyor. Of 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 of. Oğlum cidden çok korkunç. Konuşmayı bile unuttum. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Öleceğim ben. Donk. <laughs> Hayır hayır hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Çok mutluyum. Lan oha. Bir şey diyeyim mi? %100 eminim oto vuruş yaptı. Oto vuruş. Diğer maça başlayalım. Evet başladı maçımız. Bundan sonrasında Nani'den kaç oynayacağız? Burası büyük bir tesis zaten. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Bak sıkarım kafana. Geç lan. Geç. Bak sıkarım bak. Neyse. Alayım kırmışken. Ya hadi hadi sen geç. Ben geliyorum. Ya oğlum geçsene. Geç. Allah Allah.
Tamam. En bence burada, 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 burada. Bak bence. Şşş, abi. Abi oto vuruş. Oto vuruş. Abi oto vuruş şu kapının yanında. Hazır mısınız? Çok büyük bir patlama yapacağım. Çok çok çok. Koy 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 koy. No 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 no. Yes abi. Yes ya, aksesuar var. Bastım. Çok iyi. Şimdi Nani'den kaç. Evet. Nani'den kaç da ben Nani oldum. Evet. Şimdi ben bunu vuracağım. Bak şimdi bittin sen. Gel lan buraya. Bunların içinde şimdi bu sefer yük değil hiper şarj kutuları var. Gördüğünüz gibi. Geliyorum kanka, vuracağım yalnız biliyorsun değil mi? Gel lan buraya. Abi hayır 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 hayır. Abi ya neyse. Bir tane daha şansımız var. Bir sürü şansımız var hatta. Üzülmeye gerek yok. Hadi bay bay. Lan orada değil misin sen? Ya bu nerede? Dur şimdi. Bir sürü çalı var zaten oğlum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ya nerede bu? Çok kritik bak. Kaka bu nerede olabilir? Aga ben nerede olduğunu çözdüm. Tamam. Abi ya. O köşeleri saklanıyorlar hep. Şimdi bitireceğim bak. İzleyin. Gel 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 gel. Oy! Tam kafa kafaya denk geldi. Ha. Oy! Evet başladık. Başladı bu işte. Mega kutu açtım. Ben tikim şimdi. Evet. Ben tik koydum. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu tikin yengeç kostümündeki ellerine bakar mısınız? Elinde cidden yengeç var. Hadi gelme gelme gelme. Dur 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 dur. Nereye gitti o Pip? Pip nereye gittin? Şimdi yerimi belli edeyim mi? Şşş. Bir tane bomba yolla. Abi Pip nereden? Abi az daha bomba bana geliyordu bu arada. Farkında mısınız? Üstte yükler var. Onları kırmaya çalışayım bir yandan.
Bu videoda bir soru soracağım size. Arkadaşlar, İnek ne içer? <laughs> İnek ne içer? Hayır, hayır. Hayır ya. Of. Evet, sıra bende. Koş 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 koş. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ya kardeşim çık ya. Çık. Ya çıksana bak. 2 dakikada öldüreceğim biliyor musunuz mu? Hemen. Geliyorum. Bak geliyor. Ya hocam. <laughs> Hocam ya kaçacak zannetmiştim. Oysa ki kaçacak zannetmiştim. Abi ya oradan işaret veriyor bir de. Kapılar da saklanabiliyorlar. Raspiga. Abi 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 gel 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 gel. Neredesin ya abi ya? Abi gözünü seveyim ya, yeter ya. Bir şey diyeceğim. Kafası yok adama şu anda, farkında mısınız? Kafası başka bir işlev görüyor. Adam nerede? Ya sıkmasana. Hii, ben nerede olduğunu çözdüm. Abi geliyordum bak. Yeter artık, geliyorum oraya. O söylediğiniz yere geliyorum. Yarım saattir oraya saklanıyor. Ya yeter oğlum ya. <laughs> Oğlum bu nereye saklanıyor? Bu nereye saklanıyor? Gördüm artık, gördüm. Gördüm, hadi elendin hadi. <laughs> Evet. Görüşmek üzereyle.